Arkadaşlar selamlar, Tradematik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Sasa ve Jansa'nın yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce hemen bu anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Ayrıyeten de bu tip videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda Twitter ve Instagram adreslerimizin linki mevcut. Oraları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmamızı hemen yapalım ve çalışmamıza geçmiş olalım. Şimdi öncelikle Sasa ile başlayıp Jansen'e devam edeceğiz. Baktığımız kadarıyla burada bir özellikle geçen hafta Cuma günü yaşanan kapanıştan sonra bizim piyasa kapanıyor. Allah'tan o gün kapandı. Daha sonrasında yurt dışında yaşanan sert satışların etkisini biz pazartesi günü hissettik. Ancak bugün baktığımız kadarıyla hem Amerika'ya da hemen şöyle bir bakalım. Hem Amerika tarafında hem bizim piyasamızda bir rahatlama, bir gevşeme var. Özellikle bu VIX endeksine de baktığımız zaman %10'a yakınlık bir düşüş söz konusu oldu. Böyle piyasaların geri toparlanması tabii ki pozitif bir şey. Çünkü bizim beklentimiz henüz erken bozulmalar için. Henüz erken çünkü bu FED kararı, yani Amerika tarafındaki sıkılaştırma, para piyasasındaki sıkılaştırma gelmeden önce bozulması erken olarak yorumlayabiliriz. Buradaki ana faktör, bozulmanın negatifliğin ana faktörü de Ukrayna-Rusya krizi. Orada birazcık daha yumuşamaların olduğunu görebiliyoruz. O anlamda şu anki durum bu şekilde ilerliyor. Peki Sasa özelinde gelişmelere bakacak olursak teknik anlamda bir trendimiz vardı. Onun altında bir kapanış ve bugünle beraber dün ki hareketlere bakacak olursak burada trend üstüne doğru bir dönüş çabası içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Ancak hem trend hem de 48 lira 14 kuruştaki bizim direnç seviyemiz buradaki hareketin önüne çıkmış olduğunu görebiliyoruz. O anlamda birazcık satış baskısıyla karşı karşıya kalıyor son iki işlem günündeki hareketlerine baktığımız kadarıyla. Onun haricinde de destek noktaları olarak 45 lira 84 kuruş seviyesi var. Çok önemli Fibonacci destek noktamız arkadaşlar. Burayı kesinlikle takip etmemiz gerekiyor. Şöyle Tradematik indikatörümüzü açtığımız zaman bir diğer direnç noktası, şuradaki direnç noktalarından bahsettik. 48.14 Fibonacci, bir de trend direnç noktamız var. Bir de baktığımız kadar indikatörümüzü açtığımızda 21 günlük ortalamanın da bu seviyeleri çok çok yakın olduğunu görebiliyoruz. Bu seviyelerin de direnç olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Yani 21 günlük ortalama 48.65 seviyesini orayı da direnç noktası olarak takip etmek mümkün. Şu an itibariyle Ichimoku bulutu içerisinde devam ettiğini görebiliyoruz. O anlamda hem yatay piyasada da formasyon içerisinde, filama formasyon içerisinde bir baktığımız kadarıyla kararsızlık var. Bu kararsızlığı genel piyasa durumuyla beraber çözeceğini de söyleyebiliriz. MACD indikatörümüzde bir nötrlük söz konusu, sıfır noktasının altında, RSI'de 50 bandının hemen altında 46.81 seviyesinde bulunuyor. Şu an için baktığımız kadarıyla eğer 50 bandının üstünde bir hareket gerçekleşirse RSI'de de pozitif bir hareket olabileceğini de söyleyebiliriz. Genel anlamda baktığımız kadarıyla teknik göstergeleri bu şekilde bitirmek mümkün. Şimdi ikinci olarak da Jansa'ya bakalım arkadaşlar. Jansa'nın son durumu nedir? Jansa'da şuradaki trendin üstüne bir türlü çıkamayış vardı. O çıkamayış sebebiyle de şöyle Fibonacci çizgilerimizi uzatalım hemen. Çıkamayış sebebiyle de satış baskısıyla karşı karşıya kaldı tekrardan, hem de 1, 2, 2 ayrı zaman diliminde trend üstüne çıkış çabası başaramayış, satış belki 62 liralarda tutunma gerçekleştirebilirdi ancak dünkü o negatiflikte 62 desteğinin altına kırdığını söylemek mümkün. Şimdi şöyle 4 saatlik periyotta baktığımız kadarıyla burada bir aslında kısa vadede oluşan trendimiz var. Yatay yükselen trend. Bunu takip edebiliriz. Çünkü buralarda bir dip olduğunu, kısa vadede oluşan bir formasyon olayının da olduğunu söylemek mümkün. Bakalım bunu kısa vadede çalıştırıp tekrardan trend üstüne çıkma çabasını bizlere gösterebilecek mi? Çok güçsüz bir trend, onu söyleyebilirim kısa vadede oluştuğu için. Sadece takip amaçlı çizelim. Bakalım çalışacak mı, çalışmayacak mı? Amacımız o sadece şu an için. Onun haricinde göstergelere baktığımız zaman MACD'nin nötr, RSI'nin 50 bandının altında olduğunu söyleyebiliriz. 50 bandının üstünde hareketler yukarı yönlü hızlanır. Onu da belirtmiş olalım. Şu indikatörümüzden halen sat etkisi mevcut. 62.70 üstünde Jansa'da kapanışlara ihtiyacımız var arkadaşlar diyebiliriz Jansa için de. Diyelim, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.